Ölümü bana hocam şöyle anlatırdı. Bir adam tahsil yapar. İşte ilkokula gider, ortaokula gider, çıraklık, mesleki okul, bunu yapar, şunu yapar, mezun oldu falan. En derler ki doktoramı da yaptım, tamam. Oğlum, kızım hadi artık hayata atıl. Evet. Artık bakalım bir yerden başlıyoruz değil mi? Ölüm derdi benim hocam, hayata atılmaktır derdi. Lafınızı böleceğim. Bizim kayınçom yani eşimin erkek kardeşi mimarlık okudu. İki gündür hayatında ilk kez bir inşaat şantiyesinde çalışıyor. Bugün Instagram'ında hikaye atmış. İbrahim Tatlıses müziğiyle inşaatta mimar çocuk. <laughs> dedim ki işte hayat başlamış senin için dedim. Tam onu söyledim. Bak şimdi hayata atılmaktır. Nasıl hayata? Atınmaktır? Şimdi bak bu arkadaşlar bu demagoji değil. Lütfen bir dakika iki dakika cihazlarınızla oynamayın. Şu an bir dinleyin. Haklı olup olmadığımı zaten göreceksiniz. Benim haklı olmam yani çok affedersiniz umurumda bile değil. Hak konuşuyor muyuz? Onu siz kendiniz karar vereceksiniz. Fıtratınızı bozmadıysanız. Dünya hayatı doğdu. Bu yakıyor dedim, bu tatlı dedim, bu acı dedin. Yani oyuncak için ağladın, hevesin geçti. Başka şeyler için kariyer dedin, yemedi. Ya şey affedersin yani olmadı. ya yani o oldu bilmem ne, Sonunda ne oldu? Demiş yani Karadenizde. <laughs> ne oldu? Hastayım tatım inanmadınız. Hastayım tatım inanmadınız. Sonunda ne oldu? Demiş. Kabir taşına yazmış bunu. Ha, Kötü sen... bir espri ama ben bunu yapıyorum. Ya, bilmiyorum güzel yani şey. Güzel. Sonunda ne oldu? Sonunda ne oldu? Emekliye de ayrıldın. Hadi be sendikalarla asgari ücret gibi maaş da aldın. Ne oldu? Sonu diyorlar ki evet dünya tahsilin tamamlandı. Hayata atılma vakti. Çıkar bakalım hünerini diyorlar. Ölüm bu. Mezuniyet. Son değil. Yeni başlıyor. Gerçek hayat Yine sizin programınızda. Müthiş şeylerden biri. Bak çok güzel bir şey. Hep böyle hatta bunu kitap olarak Allah selamet versin yaşıyor mu şu an üstadım kendi gafetim hafızam beni şey yapabilir. İsmini vermeyeyim bari de bari ünlülerin son sözleri falan diye kitaplar çıktı. Bu kısmen de var bu artık şimdi arama motorlarında falan olduğu Hı. için eskiden kitapları şey bu kadar böyle bir kitaptı. Son nefeslerinde ne demişler? Hı. Ölürken ne yapmışlar falan. O kitapta beni en çok celbeden, dikkatimi celbeden şeylerden birkaçından birisi yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Cüneyd-i Bağdadi'nin haliydi. Halet-i Nezi'de. ha ne diyecek? Eşhedü en la Değil mi? Böyle bir şey bekliyoruz. ...Allah hu... ...tebessüm etti diyor. Gözlerinin içi gülüyordu diyor. Tebessüm ede ede... ...Bismillahirrahmanirrahim demiş. Aa. Hayata başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur bakalım. Hocam çok güzel. çok güzel. Çok güzel yani. Derdi ki benim hocam... ...ölüm derdi doğum... ...ya nasıl ya... ...oğlum ebesi bile var derdi. Azrail dediğin zat ölüm dediğin hadisede insanın öteki aleme doğuşunu doğuşu için Allah'ın görevlendirdiği dünyada göremeyeceğin kadar güzel bir sima bak dünyada gördüğünde Allah dersin diyor, derdi benim hocam yani öyle birisini gör yok yani melek diyorsun ya melek yüz ya. Yani. ah bu, nasıl bir şey? Çünkü gördüğünde şöyle düşün Türker abi. Şimdi bak insanlar bunu dar... Ne oldu hayal dünyası hayal dünyası falan diyorlardı. Bu kadar hayal dünyasına hizmet eden şeyler yaptılar. Hayalleri kirlettiler. Hayal dünyasını kısırlaştırdılar. Şimdi bunu bile hayal edemiyorlar. Nasıl bu kadar güzel? Bak sana anlatayım. Öyle bir şey görüyorsun ki o gördüğün şey sadece gözüne dimağına hitap etmiyor. Zerrelerine kadar hissettiğini, bir anda tüm impasların, binlenmelerin, o neronların, sinir şeylerinin, milyarlar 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 olanların hepsinin şöyle eline vurduğun gibi kabalıkta en ücra, zerre, parçacık noktasındaki şeylere kadar hissettiğini düşün. Ve onun tüm hücrelerinde büyük bir zevk haline dönüştüğünü düşün. İnfilak gibi bir şey bu. Hacmini aşıyor. Şu an tahayyül edemeyeceğim. Işte. Tahayyül edemeyeceğim bir şey. Halbuki mü mümkün. ...Azrail bu kadar güzel derdi. Ondan zaten dünyanı değiştiriyorsun. İman etmiş olan adam bunun dibini buluyor zevkte. İman etmemiş olan kara delik ak delik. Dibini buluyor bunun yoklukta. Bir düşmek ki sonu yok. Sonsuza kadar boşluğa düştüğünü hisset. Felaket. Böyle bir film vardı. Bir uyuşturucu var. O uyuşturucu maddeyi veriyorlar. O anı uzun yaşıyor. Ha. Mesela kurşunu sıktığında bunu zerk ettiyse ölse bile vücut binle acı, onun yaşadığı ben şey... Ben Karadeli'ye gittim, Interstellar filmi aklıma geldi. Çok acayiptir o. Gidişi öyle bir gidiş ki o parçalanma anını, o düşüş anını yüzyıllarca yaşadığını düşün. Bu korkunç bir şey. Ne olduğunu bilmiyor. Daha dibi bulmadı. Ya dibini bulsam diyor. Bitmiyor o his. Evet. Bu korkunç bir şey. Ölmek ne ki? Minnet tak buradan gitti öteki tarafta film çekildi bitti zannediyor. Oğlum derdi ölünce kurtulmazsın. Ölünce yakalanırsın derdi benim hocam. Ölmeden önce hala bir imkanım var. Hala bir insana hizmet edebilirsin. Yapmıyorum diyebilirsin. Bir durayım düşüneyim bir çay içiyorum diyebilirsin. Öldün mü? Lay lay diyemezsin. İyisin diyemezsin. Seviyorum diyemezsin. Nefret ediyorum diyemezsin. Çıkayım. Bitti der. Paydos. Bir adam ölünce kurtulmaz derdi. Ölünce yakalanır derdi. Çok güzel. Müthiş bir söz bu. Ölüm benim bu dünya hayatındaki biriktirdiğimi görmek için hayata atılmak. Oranı da şu. İster inansın insanlar ister inanmasın ki Efendimiz bunu böyle anlatıyor. İnanır inanmaz. Yani bugün herkes mümin olacak diye bir kaide yok. Allah Teala bile öyle buyuruyor. Ama bu kadar imkan vermişken başka yolu seçtiysen elbette hesabı sorulacak diyor yani. Bu kadar kamera çekimde sen çekim için gelmişsin gidiyorsun lavaboda vakit geçiriyorsun. Bütün bilgiler bu kadar ortadayken çok çabuk ulaşabiliyorken. Anne rahmindeki çocuk o kadar o bükülmüş haliyle iki büktüm haliyle o mekanda o kadar rahattır ki dışarı çıktığında gerçi ciğerleri yandığı için yaygarayı basar ama neticede rahatı bozulduğu için oradan titler buradan bilmem ne. Vay yaygara vay yaygara yani. Gırla gider. Heh. O an bir empati kursa ve dense ki ey çocuk e bak yeni teknolojiyle sana şu anda ulaşıyoruz. Biliyor musun? Buradan çıktığın vakit ne bu anne kanında durduğun yer. Öyle bir alem var ki oho bırak annenin rahmini. Annen bile orada zerre değil. Annenin yaşadığı dünya bile iğne ucu kadar yer tutmuyor. Senin şu parmandaki çukur kadar yeri yok desen onu anlatamazsın bunu sen. Dışarı çıkar, hayata bakar. El aleme bakar, kara delik, ak delik, galaksiler, binlemle teleskoplar, Hubble, Hubble, bilmem hepsine bakar. Der ki yani anne rahminde şu kadar yerden çıktım nasıl bir alemdeyim. Efendimiz buyuruyor ki, insanın yaşadığı bu alem, ahiret alemine nispet edilirse anne rahminden daha dardır diyor. Bak şimdi Türker abi çok acayip bir şey söyleyeceğim sana. Hiç benim gibi hocadan beklenmeyecek bir şey. Ya biz bunu böyle söylüyoruz ama Matrix filmini başkası yapıyor. Matrix'te ne o? Ne o? Kötü bir espriydi. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyor? Adam işte hap hikayesi. Ki ben bunu böyle kırmızı zamanda bu iki programına katıldığımda o zamanlar tabii çok böyle duayen gibi olduğu için çok üstten bakıyordu herkes. Yok canım öyle değil ha falan filan diyordu. Neyse biraz şey olduktan sonra normal ayarlara gelmeye başladı. O da biraz. artık. Tabii biraz. Yok yine en azından 4-5 kişiyle program yapar hale geldi. O zamanlar böyle ilah gibi oturuyordu. Ya bırakın bunları ha falan filan diyordu. Bak mavi kelimeyi tevhid rengidir. Kırmızı İsmi Celal rengidir. İsmi Celal ile buluştuktan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bizim medeniyetimizden konuşuyorum. Adam bunun filmini yapıyor. Ne güzel yorumladınız yalnız şimdi. Yorumlamadım bu böyle zaten. Gittin Mevlevi ayinine bir bakarsın kırmızı post. Niye mavi post değil? Kırmızı post Celal postudur çünkü. Mavi alırsan eskisi gibi devam edersin diye. Tevhid beraber. Hmm. Celal aldığında ismi Celal. Canım o onu yapıyor. Ya bırak hocam ya kabalist düşünceler. Abi kabalist dediğin şeyler de aslında Adem'e, Hz. Adem, e, Adem Aleyhisselam'a peygamberlere dayanıyor. Onlar bozulmuş şekli. Anlatabiliyor muyum? Bu dizimden binlenmesine şusuna busuna kadar bunların hepsi peygamber kokusu taşıyor. Ben sana benim örnekten anlatıyorum. Hadi bunu geçtik tamam. Peki bu hadisi şerife göre bir hayal aleminde yaşadığını öğrendikten sonra kendini nerede buluyor, buluyor o ilk şeyi? Matrix'in ilk bölümünü yaptıktan sonra ikincisini çekemezler. Çekerlerse ben eşek gibi anıracağım demiştim arkadaşlara ve çekemediler, saçmaladılar. Çünkü fena fillah mertebesine kadar anlatabilirler. Ya son Matrix'i diyorsunuz. İkincisi de öyle. Saçmaladılar. Leyla Reloaded. Tabii canım. Saçmaladılar. Yani yönetmenleri belki cinsiyetlerini bile değiştirmiş olabilirler. O kadar saçmalamış olabilirler. Nasıl? Çok İyi laf güzel. koydun değil mi? <gülüyor> evet <gülüyor> Ne ne yapıyor? Bir görüyor ki ufacık bir yerde yaşıyormuş. O şirketler, o binlenmeler, kariyerler, gökdelenler şu kadar bir fanusun içerisinde hepsi dayatılmış. Bunu sen filmde görüyorsun bu sanal dünyayı da. Yapay zeka ile bunu bana yapaylar diyorsun da. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki neler yaparsan ortadan çatla istersen binlenmeye kadar git. Anne rahminin içinde dolaşıyorsun denildiğinde senin bulun dikkat dikkat senin bulunduğun alemi küçümsemiyor sen bu alemi fazla gözünde büyütme tam tersine esas büyük olan alemi görmezden gelirsen küçüksün diyor bir daha söylüyorum senin yaptığın işleri küçümsemiyor bunu çok büyüterek esas büyük alemi görmezsen küçük bir adamsın diyor ölümden sonrası için yapabileceğin bir öngörün varsa sen büyük adamsın ölümü göremediysen bu dünyanın en büyüğü de olsa Firavun gibi sen rezil bir adamsın diyor. Kur'an'da Hazreti Muhammed'de bulunduğun yerde debelenip duruyorsun. Aslında bulunduğun yerde fıtratını besleyen şeyi tekmeleyip duruyorsun. Çevreyi kirletmen de bu. İnsanlara zulmetmen de bu. Seni içinde barındıran aleme ihanet etmen evvelden beri var. Seni doğuracak anayı tekmeleyen insansın sen diyor. Oh. Direndiğin şey tekmeniye tekmeneye gidiyorsun ama bir aleme çıkacaksın. Bu alem çok geniş gibi görüyorsun ama evet yeryüzü geniştir. Fakat yürüyecek insan lazımdır diyor. Bu alem geniştir ama yürürken adımını kibirle atma diye ayette söylüyor. Bir yandan diyor ki ardullahı vasiatun yeryüzü geniştir. Bir yandan da diyor ki vela temşifil ardı maraha. Yeredeler gibi yürüme ama. Geniş ama Del mi diyor. Kur'an'ın şifrelerini çözmeye kalkarken senin dünyana bu kadar dokunan şeyi sadece rüyada ölümü gördüğün zaman merak ediyorsan bu bir ahmaklık meselesi. Ama gene de hiç merak etmeyene göre biraz önde misin? Öndesin. Fakat kafi görmek ayrı bir şey. Bunu başlangıç olarak görmek çok farklı bir şey olsa gerek.